Evlat, senin benim gibi adamlar kadınlarını çok sevdikleri için terk ederler.
Ne yapıyoruz?
Savaşa hazırlanıyoruz.
Sevda, otur yerine.
Oturmayacağım babaanne.
Küçük hanım, yerine otur, çeneni de kapat.
Ben buradayım Macide Hanım. Kızıma bir şey söylenmesi gerekiyorsa müsaadenizle ona ben söylerim.
Annem senin yapamadığını yapmaya çalışıyor. İlgilenmiyorsun, bırak bari annem ilgilensin.
Ben bu sofraya oturmayacağım. Ama bence siz de oturmayın.
Sen ne demeye çalışıyorsun ha?
Eşyalarını topla ve odanı boşalt.
Fatma sana geldi.
Eşyalarını topla ve odanı...
Fatma sana geldi. Gözleri yaşlı. Sen olayı çözdün. Fatma bir kez bile yüzüme tükürmek için bile olsa karşıma çıkmadı. Sen bana hesap sormadın. Pisliğini temizledim demedin. Sonra birdenbire Figen benim kızım oluverdi ya. Bunlar normal şeyler mi? Bunlar insan kafası alır mı? Çünkü Figen benim kızım değil. Figen benim kardeşim. Harun Rona.
Ee ne oldu bu broş meselesi, hiç ses seda çıktı mı?
İşte Ebru aldı sandılar önce ama sonra onun da almadığı ortaya çıktı.
Ee?
E'si hiçbir şey olmadı.
Nasıl? Sana da garip gelmiyor mu ya bu? Yani Harun Bey'in kasası patlıyor. Hiç sesi çıkmıyor. Ve broş gidiyor, Macide Hanım'dan gık yok. Enteresan yani.
Evet, evet tuhaf, bana da tuhaf geldi ama yani bu sessizlik benim işime yaradığı için ben de kimseyi uyandırmadım.
Evet. Neyse çıkar kokusu yakında zaten.
Hmm.
E bu her şey Efkan'da mı yani şimdi broş falan?
Evet, onda.
İyi tamam, ben hallederim o işi.
Neyi hallediyorsun sen ya?
E gideceğim, emaneti geri ver diyeceğim işte.
Kenan, saçmalama, o manyağın ne yapacağı belli olmaz.
Ya ne olabilir, ne yapabilir Sevda Allah aşkına?
Kenan, ya sana zarar verirse?
Hı? Allah Allah. Çok mu üzülürsün bana zarar verirse? Hı?
Üzülürüm.
Hı, sen ne kadar güzel gülümsüyorsun ya öyle.
Kenan, sen daha düne kadar Figen'le nikah masasındaydın.
Hı.
Unuttun herhalde.
Ee?
Ne e?
Ya bunu böyle temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp önüme koyacaksın anladığım kadarıyla.
E yalan mı? Doğru.
Geldik mevzunun dibine. Sevda. Sen hakikaten çok güzel gülümsüyorsun ya. Gel buraya.
Figen'in kızım olduğunu anladı.
Macide Hanım? Macide Hanım iyi misiniz? Neyiniz var? Macide Hanım. Emine abla! Asuman abla yetişin!
Baba, kim geldi?
Kemal abin. Geçmiş olsun diyecek herhalde.
Vay vay. Esaslı adam ha.
Hı hı. Kurşunun nereden geldiğini bilmiyorsan, ziyaretine ilk gelen kim? Cenazeye ilk katılan kim? Taziyede en çok ağlayan kim? Ona bakacaksın.
Dündar Bey.
Hı.
Kemal Bey geldiler.
Buyursun.
Dündar abi. Geçmiş olsun. Duyunca nasıl geldiğimi bilemedim.
Sağ ol, hoş geldin Kemal.
Var mı şüphelendiğim biri? Hemen çökelim ensesine.
Dur oğlum, sakin ol, her şeyin vakti var. Önce bir nefes al. Kahvaltı yaptın mı?
Ağabey ne kahvaltısı Allah aşkına.
Baba, müsaadeniz olursa ben çıkayım.
Tamam, canımı sıkma, yeter.
Efkan kardeşim kusura bakma böyle selamsız sabahsız daldım olanları duyunca kan beynime sıçradı.
Ya ya. Olur öyle Kemal abi. Estağfurullah.
Ayakta kaldın kardeşim. Kahveni nasıl içersin?
Sade ağabey.
Hı? Buyur. Sevgili ailem, sevgili Ronalar, sevgili anneciğim ve babacığım, sevgili karıcığım ve çok sevgili canım kızım Sevda. Size söylemem gereken bir şey var. Figen benim kızım değil. Figen benim kardeşim.
Alo.
Figen, bana beni çok sevdiğini, benden nefret ettiğini ve eğer bana bir şey olursa Cemre'yi asla bırakmayacağım. Bir kere daha söyler misin?
Mustafa ne oldu? Bir şey mi oldu?
Figen söyler misin?
Mustafa neredesin onu söyle.
Söyle şunu!
Tamam Cemre bana emanet, tamam. Ben söyledim istediğini. Neredesin?
Teşekkür ederim.
Mustafa.
Seni çok seviyorum.
Mustafa.
Sağ ol dayı.
Mustafa. Mustafa ne olur yapma böyle. Mustafa. Mustafa bir şey söyle.
Alo.
Mustafa. Abi iyi mi?
Gel kızım, gel.
İyi mi? Mustafa. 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 Mustafa duyuyor musun beni? Mustafa. Mustafa.
Her yere iyice bakın hadi. Dağılın şöyle. Her tarafı iyice arayın. Dağılın.
Tekne kullanmayı biliyor musun?
Nasıl, nasıl hayır?
Kontağı aç, dümeni tut, gaz ver ve dua et. Olur da bir gün senden nefret ediyorum dese sakın ona inanma.
Mustafa, Mustafa, Mustafa duyuyor musun beni? Mustafa, Mustafa, Mustafa duyuyor musun beni?
Aşağıdaki teknelere de bakın. İki kişi aşağıdaki teknelere bakın.
Hadi gidin.
Tamam. Kontak dümen gaz. Kontak dümen gaz.
Bak orada. Orada motordalar, kaçırmayın. Koş.
Tamam beyler, tamam. İkisinin de kanlı gömleğini getirene dayalı döşeli bir ev veriyorum. Hadi bakalım kim gidiyor peşlerinden?